Evet, Oscar yine korkarak kulaklarını <laughs> dışarıda bozacı bağırıyor, ondan korkuyor. Şimdi ben de ses yapacağım. Boza! Boza! Dışarıdaki böyle bağırıyor, <laughs> Oscar da böyle. <laughs> Boza! Dışarıdaki ses size geliyor mu bilmiyorum ama Oscar diğer odadan diğer, diğer odadan koşarak buraya geldi ve bozacının sesini dinliyor. Haydi boza diyor. Boza. Oscar niye korkuyorsun? Annem, benim kedim çok korkak. Oscar. <laughs> Bozacıdan korkuyor. <laughs> Oscar gidiyor, bozacı gidiyor. Tür dikkat dinliyor. Askım. Korkak fasulyem benim. Burnunun içini yerim, bıyıklarını yerim, kulaklarını içerim. Korkan kulaklara bak. Allah. Neyse, bozacı gitti galiba. <laughs> Oskım. Hadi oyna sen şimdi. Bozacı gitti gitti. <laughs> Bağırıyormuş hala. Sakinleştireyim ben Oscar'ımı.